Gül ağacının ardında bir köpek bağlı. Güle dolanmış sessiz ayakları. Gül ağacı bir köpeğe, bir köpek gül ağacına bağlı. Yalnız gül ağacının ardında yalnız bir köpek bağlı. Uzağa gitmeye kalktı mı, ölüyor ikisinin de bağrında kalan son yaprakları. Gül ağacının ardında bir köpek bağlı. Gülün dikeniyle oyuyor bu akşam kavuşmadık ki ayrılalım dediği bakışlarını. Gül ağacının ardında gözleri dikenli bir köpek bağlı. Seni öpmek istiyorum. Seni öpmek istiyorum. Seni öpmek istiyorum diyor bağrı. Titreyen çenesinden çok hızlı akıyor gözyaşları. Gül ağacının ardında gülleri değil, dikenleri sayan bir köpek bağlı. Güle dolanmış sessiz ayakları. Güllenmiş dudakları.